Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha? Hmm, bu şey sıvı içerir mi? Hmm, peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi? Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu? Bu şey yumuşak bir şey midir? Hmm, anlıyorum, anlıyorum. Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi? Bakkalda satılan bir şey mi? Parayla alınabilir mi? Oda sıcaklığında sıvı halde midir? Kapağı var mı bu şeyin? Pimpon topundan daha mı küçüktür? Canlı mı peki? Peki yere düşse kırılır mı? Peki bu tuttuğun şey hakkında bir şarkı biliyor musun? Yanabilir mi bu şey? Hmm, peki bu şey genelde sıcak mıdır? Vücudun bir parçası mıdır? Peki açık havada dışarıda bulunur bu şey? Bu şey yıkanır mı? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Beylere de hazır mıyız diyeceğim. Bu sıcak vereceğim beyler ama hanımlar hazır mıyız? Her zaman olduğu gibi efendim. Hanımlar yine bizlere gösterdiler. Ve öyle bir haykırdılar ki beylere maalesef söz hakkı tanınmadı. Ama yine de son kere soracağım. Beyler hazır mıyız? Bak bak kıskançlara bak hemen. Bastıracağım, yeneceğim yarışmamızı. Hazır. Hanımlar hazır mıyız? Başka diğer yüzümüz efendim. Hayatı ta kendisi gibi olan, plan yaptırmayan, çalıştığı yerden sormayan, gafil avlayan program Buyursun Ozanlar başlıyor. Hemen çok kıymetli orkestramız. Ay alkışlar için kocaman bir alkış rica ediyorum.